Kur'ân'dan Damlalar, 124 bin peygamber gelmiş, hepsi de erkekmiş. Bu doğru olabilir mi? Rical kelimesini erkek diye çevirmek doğru mudur? Neden tüm inançlarda erkek erkil bir zihniyet görülür? Neden hep Resul, Nebiler erkeklerden olmuş denir? Neden hep kadından peygamber olmaz, kadından imam olmaz, kadından mürşit olmaz denir? Hazreti Havva, Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, Hazreti Sare, Hazreti Hacer gibi kamil kimseleri görmemezlikten mi gelelim? Kadın nedir? Erkek nedir? İnsan nedir? Her kişinin içinde hem kadınlık, hem de erkeklik, hem de insanlık yapısı var mıdır? Kadının beyni yok mudur? Düşüncesi yok mudur? Kainatı okuma yeteneği yok mudur? Kadın Allah'ı idrak edemez mi? Allah'ın vahiyleri cinsiyete göre mi gelir? Allah'ın vahiyleri ünsiyete göre mi gelir? İnsandan maksat erkek midir? Yoksa insan denilen kendi özünü, aslını, insanlık makamına gelmiş olan mıdır? Erkek de içinde kadınlık taşır, kadın da içinde erkeklik taşır. Her iki cins de kendi içlerinde erkeklik ve kadınlık hormonları taşır. Her kim, ister kadın olsun, ister erkek olsun, kendi özünü, asliyetini anlarsa, işte o insanlık makamına gelmiş olur. İşte o kişi rical yani kamil kişidir. Neden kadın erkek ayrımcılığı yapılır? Neden erkeğe göre bir inanç oluşturulur? 124 bin peygamber gelmişse bunun bir tekinin bile kadın olmaması mümkün müdür? Bizlere aktarılan her şeyi olduğu gibi mi kabul etmeliyiz? Önce rical kelimesini inceleyelim. Rical, rucu, raci, rüçhan aynı kökten gelen kelimelerdir. Rical, aslını anlayan, kamil kişi, aslına dönen, geldiği öz olan, Allah sistemine vakıf olan gibi anlamlara gelir.
Kelimeyi dikkatlice incelediğimizde bunu yalnızca erkek diye çevirmek kelimenin aslına uygun düşmüyor. Kur'an meallerinde rical kelimesini erkek diye çevirmek kelimeyi asliyetinden kaydırıyor. Aslında rical kelimesi aslını bilen, kendini bilen, geldiği özü anlayan kamil kişiyi işaret ediyor. Rical kelimesi aslına rücu eden, kendi asliyetini anlayan anlamına geliyor. Kamil kişiden maksat da erkek değil, aslını bilen, insan makamına gelen kişidir. Bu kişi kadından da erkekten de olabilir. Her kim ki kendi aslını bilir, kendi vücudunu tutan insi, özü, ilahi kudreti anlar, işte o kişi ricaldir. İşte o kişi insandır. Bu kişi kadın olabilir, erkek olabilir. Rical, ricali devlet, devlet ricali, devletin ileri gelenleri, devleti yönetmeye haiz olanlar. Ricali gayb, gayb aleminin asliyetine vakıf olanlar. Görünen alemin geldiği asliyeti bilenler, aslını bilenler. Ricali ilahiye, her varlığın asliyeti olan ilahi aleme vakıf olanlar. Yusuf Suresi 109. İlla ricalen. Diyanet meali, biz senden önce de memleketler halkından ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekleri peygamber olarak gönderdik. Tevhid-i Kur'an meali 109. Senden önce de o beldelerin halkına kamil kişiler bizim hakikatimizi bildirmekten başka bir şey için açığa çıkmadı. Nahl Suresi 43. İlla ricalen. Diyanet meali, senden önce de ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekleri peygamber olarak gönderdik. Tevhid-i Kur'an meali 43. Senden önce de vahyimizi anlayan kamil insanlar bizi bildirmekten başka bir şey için açığa çıkmadı. Enbiya Suresi 7. İlla ricalen. Diyanet meali, senden önce de ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekleri peygamber gönderdik. Tevhid-i Kur'an meali 7. Senden önce de onlara sunduğumuz hakikatleri bildirmek için açığa çıkan kamil kişiler bizi anlatmaktan başka bir şey için açığa çıkmadı.
Evet, rical aslını bilen, kendini bilen, geldiği özü anlayan kamil kişiyi işaret ediyor. Allah'ı idrak etmek için cinsiyet kimliğini terk etmek gerekir. Kur'an'ı okumak için erkek ya da kadın kimliğini terk etmekle gerçekleşir. Kur'an kendini cinsiyet kimliğiyle okuyanı açmaz. Hakikate ulaşmak için erkek ya da kadın kimliğini terk etmek gerekir. Hakikat ancak ve ancak hak kimliğiyle anlaşılır. Varlık kitabı, beden kitabı, içindeki sırlarını ancak ve ancak cinsiyet kimliğiyle değil, ünsiyet kimliğiyle okuyana açar. Kur'an kadına, erkeğe seslenmez. Kur'an insana seslenir. Kur'an her kişinin gönlüne seslenir. Her kişi kendi vücudunu okuyabilmesi için ona cinsiyet kimliğiyle yaklaşmamalı, ünsiyet kimliğiyle yaklaşmalıdır. Hakikatte kadın erkek ayrımı yoktur. Allah cinsiyete değil, gönüllere bakar. Her kim, ister kadın olsun, ister erkek olsun, kendini, aslını bilmişse, işte o kişi er kişidir, rical kişidir, kamil kişidir, işte o insandır. Ten şehriyle görünene beşer denir, tenin ardındaki cana erene insan denir. İnsan denir.